Evet arkadaşlar, efelerspor kariyerimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte devre arasına kadar oynamayı planlıyorum. İskenderunspor'a kadar önümüzdeki beş maçı oynayacağız. Ee, önceki bölümden hatırlayacağınız gibi e, Serik Belediye karşısında Aşil tendonu darbe sakatlığından dolayı üçe bile beş ay sahalardan uzak kalması bekleniyor. Zaten geçmiş bölümdeki beş ile altı maç arasında görmüşsünüzdür. Evet, lig tablosu bu şekilde. Ee, lider şu anda Kocaeli yirmi beş puanla. Biz de on sekiz puanla ikincilik için savaşıyoruz. Direkt çıkmak istiyoruz ama Kocaeli burada bayağı bizi zorlayacak olan rakip. Kocaeli Spor'la aramızda sekiz puan fark var. Kapanması biraz zor ama elimizden geleni yapacağız. Evet arkadaşlar, Etimesgut Belediye karşı maçı simüle edeceğiz. Kendileri on beşinci. Kendi evimizde oynadığımız maçta herhangi bir hata beklemiyoruz ve mutlak galibiyet beklediğimiz bir maç olacak. Evet, kendi evimizde Etimesgut Belediye'ye karşı iki sıfır galibiyetle ayrılıyoruz. İstatistiklere bakacak olursak yani maçı aslında dört beş belki de daha da büyük farka gidebilirdik. Rakibin isabetli şutu yok ama biz iki sıfırla üç puan alan taraf olduk. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Kastamonuspor'a karşı deplasmanda oynayacağımız maçta e, rakibimiz on altıncı. Bu maçı da simüle edeceğiz. Evet arkadaşlar, Kastamonuspor'a karşı simüle ettiğimiz maçta bir bir berabere kalıyoruz. Evet, yine kötü oynadığımız maçta bir puan alıyoruz. Sıradaki maça geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Türkiye Kupası dördüncü tur rakibimiz Süper Lig ekiplerinden Pendikspor. Evet, ilk on biri bu şekilde belirledim. Hazırsanız Pendikspor maçına geçelim. Evet, Mehmet Bektaş, Alican, Ömer içeri doğru, Celal dışarıya vuruyor topu. Evet, rakibimizin atağını izliyoruz. Gonçalves sağ tarafa doğru, Oğuzhan sağ kanatta içeri doğru oynadı. Daryl Tokpa durumu bir sıfıra getiriyor. Evet, ilk yarıda sadece iki pozisyon izleyerek rakibimizin bize e, oyun oynatmadığı bir ilk yarı izlemiş olduk. Evet, Süper Lig ekibiyle ikinci lig ekibi olunca da yapacak bir şey yok.
Evet, Ömer serbest vuruş kullanıyor. Rakibimize kaldı top. Tekrardan alıyoruz. Samet, Fatih, Erdoğan topu şişiriyor Celal'e doğru. Celal içeriye doğru Alican. Direğe takılıyor. Evet, rakibimizin serbest vuruşu seksen beşinci dakikada. Regattin dışarı atıyor topu. Böyle son dakikalarda bir rakibi şaşırtmak adına bir değişiklik deneyeceğim, taktik deneyeceğim. Şöyle full ileriye çıkalım. Böyle bakalım nasıl şimdi. Evet, Cem Fatih içeri doğru. Emre durumu bir bire getiriyor. Evet, uzatmalara götürüyoruz maçı. Rakibimizin domine ettiği maçta. İkinci golü biliyoruz. Uzatmalara başlayalım. Evet, Cem topu kaptırıyor. Alihan sağ kanattan geldi. İçeri dönüldü. Dışarı attı topu. Evet, rakibimizin hata. Vegatti, Oltan, Muhammed sol kanattan içeriye doğru pas verdi. Mesut dışarı attı topu. Evet. Tacı kullanıyor rakibimiz. Evet, sağ kanattan yine bir atak yiyoruz. Muhammed içeri doğru. Topu engelliyoruz ama offside. İlk uzatma arası bitiyor. Ve bu aşırı savunma ağırlıklı alalım. Evet, Cem Karaca araya girdiler. Kontra atak yiyoruz. Oltan. Regattin sol kanattan. Kalecimiz Volkan'da kaldı top. Evet, ileri doğru ama kimse yok ileride. Baret kalecisini oynuyor. Mesut sağ kanattan geliyorlar. Alihan içeri oynadı ve Oltan durumu uzatmadı. iki bir derken hakem offside dedi. Evet, Pendikspor karşısında, yani Süper Lig ekibi karşısında ikinci ligde, hatta üçüncü ligde olmamıza rağmen maçı uzatmaları götürüyoruz. O yetmezmiş gibi bir de penaltıları götürüyoruz maçı. Bakalım galip taraf biz olabilecek miyiz? Evet, penaltıları geçelim. İlk penaltı biz kullanıyoruz. Ömer. Evet, Ömer atıyor. Oltan geliyor.
Pendik de attı. Evet, topun başında tecrübeli isim Umut Kaya. Evet, Umut da atıyor. Kılıç geldi topun başına. Kılıç. Rakibimiz de hata yapmıyor. Evet, Fatih topun başında. Fatih de atıyor. üç iki. Evet, üç üç oluyor. Emre topun başında. Bu atamaz gibi geliyor bana. Hayret. dört üç oluyor. Hiç, hiçbir oyuncu şu ana kadar penaltıyı kaçırmadı. Erhan dedi ki ben kaçırmaya geliyorum. Hayır. dört dört oluyor. Celal Dede en çok güvendiğimiz bir isim. Acaba atacak mı? Celal Dede üstüne gelmesine rağmen beş dört. Rakibin atamaması durumunda tur atlayan taraf biz olacağız. Golü atan isim diye hatırlıyorum Megatti. Topun başında. Hadi Doğukan diyoruz. Ters köşe beş beş oluyor. Evet, sol bek oyuncumuz geliyor. Şimdi Karaca da atıyor. altı beş. Alihan. Rakibin sağ kanatı. Bakalım golü atacak mı? Dışarı at artık. Ortaya vurdu. Evet, Samet sakat oyuncumuz. Ben sakat sakat atarım mı diyor. Samet yedi altı oluyor. Şu an garip bir olay içerisindeyiz yani. Bütün oyuncuların hepsi penaltıyı attı. Mesut ben at atmamaya geliyorum diyor. Dışarı atacağım diyor. Hayır. on dört oyuncu da gol atıyor. Bizim niye Doğukan konuyor? Ben buraya kadar geleceğini düşünmemiştim ki. Oha, Doğukan da attı. <laughs> sekiz yedi oluyor. Evet, Baret. Rakibin stoperi. Hadi Baret. Uy, Doğukan topu kurtarıyor ve tur atlayan taraf biz oluyoruz. Süper Lig ekibi Pendikspor'a karşı tur atlayan taraf biz oluyoruz. Rakibin yirmi bire on yani. İnanılmaz bir maç çıkardılar aslında ama bitiremediler. Süper Lig ekibine karşı tur atlayan taraf biz oluyoruz. Son dakikada o yaptığımız e, aşırı hücum doksan artı ikide Emre'nin golüyle beraber maçı uzatmalara, daha sonrasında penaltılara götürüp penaltılarda sekize yedilik üstünlükle tur atlayan taraf biz oluyoruz. Tabii kimse böyle bir şey beklemiyordu. Ama maçın adamı Doğukan hem penaltıyı attı hem e, maçı buraya kadar getirdi. Bir övelim.
Bakalım kim çekecek var. Bunlar hepsi sıkıntı ki. Göztepe. Hocam bir rakip, zor bir rakip çekme lütfen ya. Beşiktaş çekti abi ya. Beşiktaş çekiyor kanka ya. Beşiktaş çekti arkadaşlar. Beşinci tur rakibimiz Beşiktaş. Evet arkadaşlar, Pendikspor'dan iki gün sonra Turgutluspor'a karşı kendi evimizde oynayacağız. Evet, Turgutluspor'a karşı simüle ettiğimiz maçta iki bir kazanıyoruz ama gel gör ki istatistikler hiç iyi değil. X G'miz sıfır elli dört. Rakibin kazanması gereken maçta yani yirmiye yedi onlara izin vermişiz aslında. Ama üçe iki ile biz galip olan tarafız. Gördüğünüz gibi Turgutluspor on sekizinci ve sadece on üç maçta dokuz puan toplamış. Yani burada puan kaybediyorduk az kalsın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Ömer Şişmanoğlu'yla sözleşme imzalıyoruz. altı aylık imzaladık. İsteyen halinde bir yıl uzatma şansımız var. Boştaymış kendisi. Gözlemcilerin önerisiyle beraber kendisini takıma katıyoruz. Ne kadar otuz dört yaşında olsa da hızlanması, hızlanması olmasa da tecrübesiyle beraber iyi işler çıkaracağını düşünüyorum Efelerspor'da. Evet, forvetsiz kaldık. <laughs> Yani yedik gibi. Evet arkadaşlar, İskenderunspor'a karşı ilk on birimiz bu şekilde. İki forvetimiz de görmüş olduğunuz gibi sakat. Mecbur Umut'u oynatacağız ve e, altyapıdan bu maçlık çıkardım. İsmail Can var. Galatasaray altyapısından serbest imza atmıştı. Bakalım on dört bitiricilikle gol katkısı verir belki. Hazırlık maçını dokuza yedi oynamış. Evet, İskenderun deplasmanındaki maç başladı efendim. Rakibimizin taç kullanışı. Evet, sol kanattan geliyor rakibimiz Emirhan. İçeriye doğru seken toplar direkten gol olmuyor ama pozisyonda bitmiş değil. Doğukan'da kaldı top. Evet, rakibinin serbest vuruşu Emirhan topun başında. Tekrardan direkt Umut Kaya. Erdoğan kaleye oynadı. Evet, Mehmet Bektaş topla buluşan isim oldu sağ kanatta. Kaybediyor Mehmet. Bir kontra yiyoruz ve Süleyman penaltı yaptırıyor oyuncumuz. Evet, Enes Soy penaltıyı atıyor ve bir sıfır mağlup duruma düşüyoruz. Cem Karaca kullandı gol tacımızı.
Evet, rakibin topla oynamasını izliyoruz. Ali, Okan, Süleyman. Yani sol, sol kanat oynadı ama araya girdik derken top kaybıyla Gökten Gürbüz durumu iki sıfıra getiriyor. Tekrardan İskenderunspor'un atağını izliyoruz. Emirhan araya girdik. Sami. Sol kanada doğru oynadı Celal. Celal ortaya açtı ama kaleci elinden kaçırıp Umut Kaya golü bulan isim oluyor. Durum iki bire geldi otuz altıncı dakikada. Evet, ilk yarıyı iki bir geride kapatıyoruz. İlk on beş yirmi dakikada herhangi bir varlık gösterememiştik. Son pozisyona kadar. İlk kişilere bakacak olursak rakip kendi evinde gayet iyi oynuyor. Evet, rakibimizin atağını izliyoruz tekrardan. Enes'in önüne düşüyor ama Doğukan'la korner. Evet, Emirhan tekrardan korner kullanıyor. Erdoğan uzaklaştırıyor topu. Evet, İskenderunspor'a karşı deplasmanda iki bir mağlup ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Sarıyer'e karşı kendi evimizde oynayacağımız bir maç. Hazırsanız maça geçelim. Evet, pozisyonu izliyoruz. Batuhan ileriye yaptı. Cem Karaca'da kaldı top. Cem Karaca sol kanattan içeri doğru bir orta ve Alican Tez altıncı dakikada durumu bir sıfıra getiriyor kendi evimizde. Evet. Araya girdik. Sami sağ kanatta topla buluşan isim. Mehmet Bektaş'a göre gönderdi. Mehmet Bektaş ortaya doğru. Alican kafaya topu out'a gönderiyor. Evet, sağdaki pozisyon Volkan sağ kanata doğru Sami attı topu. Sami orta sahada Fatih'i buldu. İsabetsiz bir pas geldi ve rakibimizin kontra atağını izliyoruz. Neyse ki araya girdik ve topu aldık. Cem Karaca, Umut, Mehmet Bektaş sağ kanat. Kalecinin üzerine doğru vuruyor Mehmet. Evet, kaleci Umut Begaş. Sol kanatta rakibimiz topu buldu. Timur karşı karşıya. on altıncı dakikada durumu bir bire getiriyor. Evet, rakibimizin atağı Taha. Sağ kanattan içeri doğru bir orta geldi. Tehlikeli pozisyon. Uzaklaştı ama Timur'un tekrar önüne ve direkten dışarı çıkıyor.
Evet, Doğukan oyunu başlatıyor. Batuhan, Sami sağ kanatta Mehmet'e doğru ama Mehmet'ten ters bir kafa, rakipte kalıyor top ve kontra atak yapıyoruz. Araya girmemize rağmen Bağlar'da kaldı top. Fatih tekrar topu uzaklaştırırken rakipte kalıyor top. Rakibimiz sağ kanatta. Tekrardan aldık topu Umut. Celal sol kanatta. Cem Karaca içeri doğru oynadı. Celal içeri tekrardan Alican offside. Evet, ilk yarıda bayağı pozisyon gördük. Rakibimiz tekrardan bir pozisyon içerisinde. Topu alıyoruz. Sağ kanatta Mehmet Bektaş. Topun üzerine bastı Fatih. Sol kanatta Cem Karaca içeriye Celal. Cem ortasını yaptı ve Cem iki asistle, Alican iki golle durumu iki bire getiriyoruz. Evet. İlk yarının son atağı. Rakipte şu an top. Defans arkasına top. Taha dönmez. Defans arkasına çok top yiyoruz ve maalesef bize gole mal oluyor. Evet, devre arasında iki iki beraberliğe giriyoruz. Ne kadar iyi oynasak da rakibin iki tane defans arkasına topuyla beraber rakip beraberliği buluyor. Evet, Sarıyer'le ikinci yarıda herhangi bir pozisyon izleyemedik. iki iki kendi evimizde berabere kalıyoruz. Evet, Karaköprü Belediye karşısına deplasmanda oynayacağımız maçta rakibimiz favori. Rakibimizin sekizinci sırada olduğunu görüyoruz. Hazırsanız maça geçelim. Evet, rakibimizin korneri. Doğukan çıktı, aldı topu. Eliyle başlatıyor Batuhan. Sağ kanatta Sami defansa doğru oynuyor. Fatih oyunu genişletti sağ kanata doğru. Rakibe gitti top. Rakibimizin atağını izliyoruz şimdi. Yavuz, Fatih. Tekrardan topu aldık. Rakip tekrardan topu aldı ve Yavuz dışarı doğru attı topu. Evet, Fatih kullanıyor. İçeri doğru orta. Dışarı attı rakibimiz. Evet, ilk yarı bu şekilde sonlanıyor. Rakibimizin korner ve serbest vuruşlardan geldiği ortaları bir şekilde isabetli şutla çeviremedi. Biz ise daha o maça ortak olamadık.
Evet, Berat topun gerisinde kısa oynuyor. Fatih Mücahit defans arkasına tekrardan bir pas attı ve geçmişti top ama oyuncuları çıkartıyor. Muhammed serbest vuruş kullanan isim. Bir türlü topu uzaklaştıramadık ve rakibin ortasıyla beraber golü buluyor. Evet, Doğukan ayağıyla başlatıyor topu. Batuhan uzun bir top denemesi. Rakipte kalıyor top. Cem tekrardan uzun bir top denemesi. Tekrardan rakipte. Muhammed ceza sahası dışından durumu iki sıfıra getiriyor. Evet, Karaköprü Belediye karşısında deplasmanda oynadığımız maçta herhangi bir varlık gösteremiyoruz. Rakibimiz serbest vuruşlardan attığı gollerle durumu iki sıfıra getirip maçı bu şekilde bitiriyor. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Kırşehir Spor'a karşı kendi evimizde oynayacağımız maçı simüle ediyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet, kendi evimizde oynadığımız Kırşehir'e karşı simüle ettiğimiz maçta bir sıfır galip ayrılıyoruz. Kafa kafaya giden bir maçta Ali Can Tez'in yirmi dokuzuncu dakikada golüyle maçı kazanıyoruz. Maçın adamı da Doğukan Özkan olmuş. Evet arkadaşlar, bölümün son maçı Beşiktaş'la beraber oynayacağımız Türkiye Kupası maçı olacak. Gönül isterdi ki üçüncü Lig'den işte İskenderunspor olsun, Altay olsun, o tür takımların gelmesiydi. Evet, Umut'un ortası Alican dışarı vuruyor. Beşiktaş'a karşı yakaladığımız bu fırsatları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Evet, Gezal ortasını açıyor. Tayyip Talha dışarı gönderdi topu. Evet, Onur kullandı. Berkay, Tayyip Talha, Abubakar, Onur ceza sahası içerisinde. Redmond köşe vuruşu diyor hakem. Evet, Gezal ortaya açıyor. Evet, ilk yarıda Beşiktaş'ın iki pozisyonu izledik. Yani oyuna ortak olamıyoruz haliyle. Evet, Doğukan topu ileri doğru şişiriyor. Tekrar aldık topu ama ileride oyuncumuz yok. Beşiktaş'ın atağını izliyoruz. Sol taraftan gelen Aytuğ dışarı attı topu.
Evet, Umut Kaya'nın ortası. Fatih'te top. Pas hatası geldi. Emrecan topu bizim sahamıza doğru sürdü. Cenk Tosun dışarı. Evet arkadaşlar, garip bir şekilde Beşiktaş maçı kazanamadı. Uzatmaya gittik. İsabet şutumuz bile yok maçta. Beşiktaş maçı üç sıfır dört sıfır bitirmesi gereken yerde maç uzatmaya gitti. Evet, uzatmalarda ilk pozisyon Beşiktaş adına Aytuğ direkt topu sol taraftan sürdü. Geri oyunlar Emrecan sağ kanada döndü. Onur araya girdik ama isabetsiz bir pas. Tekrardan Beşiktaş'ın hata. Defans arkasında bir top. Cenk durumu bir sıfır taşıyor uzatmalarda. Evet, Beşiktaş'ın hata. Defans arkasında bir top. Geçmedi. Bizde kalıyor top. Karşı top kayıplarında Beşiktaş olunca çıktı Cenk. Volkan aldı topu. Direkt top şişiyor ama ileride bir oyuncumuz yok. Evet, rakip sol kanata doğru şişirdi topu Cenk Tosun. İçeri oynadı. Dortmund durumu iki sıfır yapıyor. Evet. Abubakar karşı karşıya. Volkan topu tutuyor. Son dakikalar. Beşiktaş'ta kaldı yine top. Abubakar sol kanatta. Aytuğ içeri doğru Mertkan topu alıyor. Uzaklaştırmak isterken topu tekrardan kaybediyoruz. Fatih Beşiktaş'a karşı Türkiye Kupası'nda uzatmalarda iki sıfır kaybedip eleniyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir isabet şutumuz yok. Rakibimizin otuz dokuza on dört. Aslında Pendikspor'a karşı yaptığımız şeyi yapmaya çalıştım. Yani uzatmaları götürüp uzatmalarda bir hücuma kalkıp belki bir tane gol atıp sonra yapmayı düşündüm ama pek istediğimiz gibi olmadı ve beşinci turda Türkiye Kupası'na veda ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde Etimesgut Belediye'ye karşı oynadığımız maçla beraber Beşiktaş karşısındaki mağlubiyetle bölümü tamamlıyoruz. dört galibiyet elde ederken üç mağlubiyet, iki beraberlikle bölümü noktalıyoruz. Türkiye Kupası'nı aldığımız şaşırtıcı bir galibiyetle beraber tur atlamaya çalışıp başarsak da Beşiktaş'a karşı uzatmalarda iki sıfır kaybedip eleniyoruz. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.